Temeli atılan ve ihalesi yapılan binalarda gerçekleşme oranı %67. Toplamda 7200 daire yapılacak Türkoğlu'na. Şu ana kadar yaklaşık 6000'e yakın dairenin ihalesi yapıldı. Şu an Türkoğlu merkezde yaklaşık 3200 TOKİ konutunun temeli atıldı. Bunların bir kısmının kabası bitti, bir kısmı da ince çalışmalar devam ediyor. Söz verildiği gibi kıştan önce inşallah 550 tanesi de TOKİ'de teslim edilmiş olacak. Köy evlerinden de yaklaşık 600 tane daire kıştan önce depremzedelerimize teslim edilmiş olacak. Tabii bu konutlar önemli. Şu anda 7 tane konteyner kentte depremzedelerimiz ağırlanmakta. Kısa zaman içerisinde bu kalıcı konutlara yerleştirdiğimiz takdirde hem Cumhurbaşkanımız hem bakanımız hem de bizler memnun olacağız. Konutlar yaklaşık 100 metrekare, 105 metrekare civarında sağlam, temeli sağlam bir şekilde sağlam zeminli yerlere hem ısı yalıtımı hem ses yalıtımı 3+1 20 yıl vadeli depremzedelerimiz dört gözle bunları bekliyor. Köy konutlarında sağlam zeminli her köye yaklaşık bir dairede 20 ton demir kullanılıyor. Yani yüksek şiddetli depremlere dayanacak konutlar inşa ediliyor. Türkoğlu önümüzdeki kış girmeden yaklaşık üçte bir oranında depremzedelerimizi inşallah bu konutlarla tanıştıracağız.